Karşı olduğumuz, haksız kazanç elde edenlerin her zaman karşısında olduğumuzu, işini doğru, düzgün ve yasal yapan insanların yanında olduğumuzu her zaman çalışmalarımızda bir prensip olarak hep ön plana koymuşuzdur ve bu amaç doğrultusunda görev yapmışızdır. Bazı arkadaşlarımız kırılmış olabilir. Bazı insanlarımız elimizden gelmediği için, yasal olmadığı için bazı isteklerine cevap verememiş olabiliriz ama bunlar zorunlu olarak bizim içinde bulunduğumuz görev sorumluluğumuzdan kaynaklanan şeylerdir. Kentin yaşayan tüm insanları 7'den 70'e hepsi aynıdır. Hataylısı, Ağrılısı, Marmarislisi, İstanbullusu bizim için hiç önemli değildir. İnsan ayrımı yapmak, bölge ayrımı yapmak, etnik grup ayrımı yapmak bize yakışmaz. Biz çalışan insanı severiz. İşinin sorumluluğunu bilen insanı severiz. Sabahleyin kapatana kadar dükkanını açtıktan sonra işinin başında olan insanlara helal olsun deriz. Çünkü işine sahip çıkıyor. Ben de çocukluğumda, gençliğimde herkes gibi çalışan bir insandım. Hala da çalışıyoruz. Şimdi de kamu hizmeti adına çalışıyoruz. Ben de sabahın ezanında işlettiğim kafeteryanın çay ocağını yakmak için ezanla kalkardım. Sabahın köründe gelir çay ocağının altını yakardım. Ve akşam gece temizliklerini bitirdikten sonra dükkanımı kapatır evime öyle giderdim. Onun için Türkiye'de toplum tembelleştirildi. Toplum rahata kavuşturuldu. Çalışmadan cebine 3-5 kuruş harçlık, yolluk, para vesaire evine erzakla insanlar bu hale getirildi. Ben Hataylı hemşerilerimizin farklı iş kollarında çalıştığını, özellikle değişik sektörlerde faaliyette bulunduğunu, turizmde çalıştıklarını biliyorum değişik iş kollarında. Özellikle market konusunda iş kolu olarak ağırlıklı faaliyette bulunduklarını biliyorum. Yanlış söylemiyorsam.
Evet, doğrudur başkanım. Doğrudur.
Dolayısıyla çalışan insanlarsınız. Memleketinizden gelmişsiniz. Buralarda yer kiralıyorsunuz. Mal sahiplerine kira paraları ödüyorsunuz ve ailenizi geçindirmek için, ekmek parası için çalışıyorsunuz. Çalışan insana hiçbir kimsenin engel olacak ve onu tenkit edecek, eleştirecek hiçbir tavrı ve lüksü yoktur diye düşünüyorum. Tekrar biz adayız, sizlerin huzurundayız. Diğer adaylar gibi. Bu bir gönül işidir. İnsan kime gönül verirse, kimden itimat duyarsa, gelecekte kendini yönetecek insanın bu kente, kendi halkına nasıl daha iyi hizmet vereceğini artık kendisi özgür iradesiyle değerlendirecektir. Ama bu seçimlerin bir özelliği, lütfen ülkenin genel durumunu bir göz önüne getirin. Bu mevcut merkezi yönetimin, bu iktidarın bu ülkeyi ne hale getirdiğini çok iyi gözlemleyin. Ona göre değerlendirme yapmanız lazım. Yoksa bu seçim sadece bir yerel seçim değil arkadaşlar. Bunu bir kez daha hassasiyetle düşünüp bu değerlendirmeyi iyi yapmamız gerekir diye düşünüyorum.